Pösteki mantarı yenilebilir, yenilebilen türlerdendir. Adını koyun postundan alır. Farsça kökenli pösteki mantarıdır. Diğer adı ise mürekkep mantarı, söbelen mantarıdır. Şapkası dört ile on beş santim silindirik şeklindedir. Maşallah çok güzel. Baksana, aynı resmen koyun postuna benziyor. Genç örnekleri daha lezzetli oluyor. Yaşlı örnekleri ise mürekkep, mürekkepleşiyor ve çok sulu oluyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkürler.